Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. iki buçuk numara şiş kullanacağım. Şöyle Alize Angora Gold ip kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağımı doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı on dört ve on dördün katları artı on ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Ben şöyle iki model üzerinden anlatım yapacağım size. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle ilmeklerimi ayarladım. Dediğim gibi on dört, on dördün katları artı on ilmek ilave ettim. İki model üzerinden anlatım yapacağım size ben. Şimdi ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Bir sıra ters örgü öreceğim ve ön yüzden modeli kuracağız. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Şöyle bir sıra ters öreceğim. Ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Evet, ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi ters ördüm. Ön yüzdeyim ve modelimin kurulumuna geçeceğim şimdi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. dört ilmek ters örüyorum. iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bunlar kenar ilmeklerim. İpi benden yana aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Soldan girerek iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İpi benden yana aldım.
Burada bir arttırma yaparken arada da bir tane düz ilmek örüyorum. Modelimizi kuruyoruz. Tekrar ipi benden yana aldım, bir arttırma yapıyorum. Sıradaki ilmeğin yönünü düzelterek iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Modelimizi kurmuş olduk buraya. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Şöyle göstereyim size. Ve bir ilmek düz. Şurası bir model arkadaşlar. Burası da kenar ilmeklerimiz. Devam ediyorum. Bir düz ilmeğimi ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana aldım. Bir arttırma yaptım. Arada bir düz ilmek ördüm. İpi benden yana aldım. Bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeğimin yönünü düzelterek iki ilmeği birlikte sola doğru kestim. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. Tekrar şöyle bir, iki, üç. Burada dört ilmek olacaktı. Sanırım yanlış saydım. Bir ilmek de düz. Evet. Modelimizi ön yüzden kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Arka yüzde ne görüyorsak onu örüyoruz. üç ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpi benden yana aldım. Modelimin olduğu yerdeyim. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Arka yüzde dediğim gibi ne görüyorsak onları öreceğiz. Bakın burada bir ters ilmeğim var, ters ördüm. Devam ediyorum. Tersimi ördüm. Tekrar dört tane düz ilmek örüyorum.
İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Yine bir, iki, üç, dört ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek yine düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Modelimin ön yüzüne geldim yine. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şöyle düzeltelim. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi yine düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters örüyorum bu defa. Bakın şimdi buradan ters ilmekleri eksiltmeye başlayacağız. İpimi arkaya aldım. Buradan yine soldan girerek bakın öndeki düz, arkadaki ters. İkisini birlikte kestim. Sağa doğru bir arttırma yaptım. Aradaki düz ilmekleri düz örüyorum. Burada yine bir arttırma yaptım. Bu ilmeğimin yönünü düzelttim. Bunu da arkadaki ters ilmekle birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, burada üç ters ilmek kalmış oldu. Ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bir düz. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Yine bakın burada düz ilmeğim var, arkasında ters. İkisini soldan girerek kesiyorum. Şöyle ikisini soldan girerek kestim. Bir arttırdım. Tekrar aradaki düz ilmekleri düz ördüm. Yine burada bir arttırdım. Bu ilmeğimin yönünü düzelttim. Arkadaki ters ilmekle birlikte ikisini sola doğru kestim. İpi benden yana aldım. Arada üç ters ilmek kaldı. Üçünü ters ördüm. Bir ilmeğim düz. İpi benden yana alarak bir, iki, üç, kenar ilmeğini de düz ördüm. Bakın birinci ve ikinci modelimiz. Model tabii ki ilerledikçe anlaşılacak. Arka yüzde yine ne görüyorsak onu öreceğiz.
İpi benden yana aldım, bir ters, ipimi arkaya aldım. Yine aynı şekilde dediğim gibi ne görüyorsak onu örüyoruz. üç düz, aradaki tersler. Ben sıramı geçip geliyorum. Sıramı geçtim ve modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak yine dört tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir, iki tane ters ördüm bu sefer. İpimi arkaya aldım. Düzle tersi soldan girerek ikisini bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yaptım. Bir, iki, üç, dört, beş. Aradaki düz ilmekleri düz ördüm gördüğünüz gibi. Burada bir artırma yaptım. Yine bu ilmeğimin yönünü düzelttim. İkisini birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir düz ilmek. İpi benden yana aldım. Bir, iki tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın bu ters ilmekle düz ilmeği şöyle soldan girerek ikisini bir ilmeğe düşürdüm. Burada bir arttırma yapıyorum. İlmeklerimi düz örüyorum. Aradaki düz ilmeklerim. Tekrar arttırmamı yaptım. İlmeğimin yönünü düzelttim. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Aradaki ters ilmeklerimi örüyorum. İki ters ilmek kaldı. Bir düz, kenar ilmeği. Evet, yine arka yüzde ne görüyorsak onları öreceğiz. Geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine dört ilmeğim ters, bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Yine aynı işlem. Bu ters ilmeklerimiz bitene kadar aynı işleme devam edeceğiz.
Bir arttırma yaptım tekrar. Buradaki ilmeğimin yönünü düzelttim. Arkadaki ters ilmekle birlikte sola doğru kestim. Burada bir ilmeğim kaldı ters olarak. Bir düz. Bakın şöyle göstereyim size. Dediğim gibi şu ters ilmeklerimiz bitene kadar aynı işlemi yapacağız. Bir ters. Tekrar buradan soldan girerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir arttırdım. Yine düz ilmeklerimi örüyorum. Düz ilmeklerimi ördüm. Tekrar arttırmamı yaptım. Bu ilmeğimin yönünü düzelttim. Arkadaki ters ilmekle birlikte kestim. Burada da bir ters ilmeğim kaldı. Bir düz ve kenar ilmeklerim. Arka yüzde yine ne görüyorsak onu öreceğiz. İlmeklerimi örüp geliyorum. Arka yüzden ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm. Model yavaş yavaş kendini belli etmeye başladı. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Yine dört ilmeğim ters. Bir düz. Şimdi bakın burada e, ters ilmeklerim bitecek. Düz ilmekle ters ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırma yaptım. Tekrar düz ilmeklerimi düz örüyorum burada. Arttırmamı yaptım. Yine buradaki ilmeğin yönünü değiştirdim. Arkasındaki ters ilmekle birlikte sola doğru kestim. Burada bir düz ilmeğim vardı. Onu da düz ördüm. Tekrar buradaki ilmeğimle buradaki ters ilmeğimi soldan girerek kestim. Sağa doğru. Bakın üç düz ilmeğim bir araya gelmiş oldu burada. Bir arttırma yaptım. Tekrar düz ilmeklerimi düz örüyorum. Arttırmamı yaptım. İlmeğimin yönünü düzelttim. Arkasındaki ters ilmekle birlikte kestim. Bakın yine burada da düz ilmekler bir araya denk gelmiş oldu.
Ve kenar ilmeğim. Modelimiz yavaş yavaş kendini belli etmeye başladı. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini aldım. bir, iki, üç ilmeğim düz. Buradan sonra bütün ilmekler ters örülecek. Yalnızca kenardaki ters ilmekleri ters öreceğim. Evet, bakın başta düz ilmeklerimi düz ördüm. Geri kalan ilmekleri ters ördük bu sırada. Tekrar bitişte de buradaki düz ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğini ters ördüm. Evet, bakın şöyle. Şimdi bu sırada modelimizi tamamıyla şekillendireceğiz. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu düz ilmeği düz ördüm. Şimdi buradan sonrasına tığla devam edeceğim. Şöyle bu ilmeğimi çıkarıyorum, tığ alıyorum. Bu şekilde şişimi burada tutacağım. Şöyle şişimi bu tarafa alacağım ki daha rahat olsun. İpimi bu şekilde uzattım. Bunu saymıyoruz. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Daha sonra bakın şu kenar kısmını tutuyorum ve bu şekilde bir zincir çektim başına ve tekrar şişime takıyorum bunu. Devam ediyoruz. Bakın şöyle tekrar düz örmeye devam ediyorum burada. Diğer düz ilmeklere gidene kadar şuradaki düz ilmekleri düz örmeye devam ediyorum bütün ilmeklerimi. Şimdi burada ortadaki düz ilmeği yapacağız. Bu tomurcuğu. Bunu da düz ördüm. Şöyle ve şişimi, tığımı tekrardan aldım. Çıkardım şöyle.
Devam ediyorum. İpimi uzattım ve tekrar tığımın başına aldım. Tomurcuğumuzu yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. İpimi buradan tutuyorum. Bu şekilde bakın şöyle başına bir zincir çektim. Tekrar burayı şişime aldım ve düz örgü örmeye devam ediyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde dediğim gibi şöyle tomurcuklar yapacağız bu kısımlara. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, bakın şöyle tomurcuklarımızı oluşturduk. Model artık iyice kendini belli etti. Arka yüzden şimdi bütün ilmeklerimi görüldüğü gibi örüp geliyorum. Evet, arka yüzden de bütün ilmekleri görüldüğü gibi ördüm ve böylelikle bir modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi normalde yine burada yapacağımız işlemin aynısını yapacağız ama modeli ikinci modelin ilk sırasında birlikte kuralım ki kafanız karışmasın. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. dört ilmek ters örüyorum yine. Modeli tekrar kuruyoruz. dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada tomurcuğun olduğu ilmek düz oluyordu. Düz ördük onu yine. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Soldan girerek iki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir arttırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum. İlmeğin yönünü düzelterek bu sefer de sola doğru bir kesim yapıyorum. İpi benden yana alarak dört ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın tomurcuğun olduğu ilmeği düz örüyoruz. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Soldan girerek iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir arttırdım, bir düz ördüm. Bir arttırdım. İlmeğin yönünü düzelterek iki ilmeği sağa doğru, sola doğru kesmiş oldum bu sefer. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters.
Bir düz, tomurcuğun olduğu ilmek düz oluyor. Tekrar kenar ilmeklerimi örüyorum. Evet, modeli normalde bir kez kurduk. İkinci modelin ilk sırasında gösterdim size ki kafanız karışmasın. Daha fazla devam etmeyeceğim. Videomuz çok uzun oldu zaten. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelin daha büyük hali bu şekilde. Çok şık bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modeli çeyizlik yeleklerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok şık, çok güzel bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.